Ah, yılbaşında Paris ne güzel olur değil mi? Eyfel, Şanzelize, meydanlar, her yer ışıl ışıl.
Evet.
İki sene öncesine kadar yeni yıla hep Avrupa'da girerdim. Özledim vallahi. Kim bilir siz ne kadar özlemişsinizdir. Yeni yıla Fransa'da ailenizle girmek istemez misiniz? Yani yakınlarınız var orada değil mi?
Benim bildiğim babamdan başka kimse yok. Onunla da görüşemiyorum zaten.
Dargın mısınız?
Yo. Henüz tanışmadık. Ondan.
Ay yapmayın. Özür dilerim, bilmiyordum. Tutkulu bir aşk çocuğusunuz demek ki. Öyledir kesin. Tutkulu aşıklar bir şekilde birbirlerine kızar. Belki başka bir kadın girer araya. Kadın adamı cezalandırmak için hamile olduğunu bile söylemez. Sessiz sedasız ülkesine döner. Adam bir çocuğu olduğunu bile bilmez belki de. Onun için hiç aramaz kızını.
Bu kadar romantik bir hikaye olduğunu zannetmiyorum. Adam bildiği halde de çocuğunu istememiş olabilir. <laughs> Bu benim hikayeme daha çok uyuyor. Sizinle konuşmak zevkti.
Asıl sizinle sohbet çok hoştu. Yemekte göremedim, eksikliğinizi hissettim vallahi.
Meyve çayı için çok teşekkür ederim.
Her zaman beklerim. Aa, Behlül taksiyle geldi. Arabasıyla gitmemiş miydi o?
Bilmem.
Bir şey mi oldu acaba?
Hoş geldiniz Behlül.
Bonsoir matmazel.
Hayrola taksiyle döndün, bir şey mi oldu?
Arabam bir kaza geçirdi de.
Aa.
Korkmayın, içinde değildim. Park halindeyken çarptılar.
Hay Allah, nasıl oldu öyle?
Bilmiyorum ben de. Biri vurmuş, kaçmış.
Neyse, size bir şey olmamış ya. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hanımlar neyse. Sizi güzellik uykunuza geç bırakmayayım ben. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay nazar değiyor bu çocuğa vallahi. Ama öyle.
İyi geceler.
Size de.
Merhaba.
Merhaba.